Merhaba, ismim Engin Aydın. ÜNTEL Kablo Endüstriyel Geliştirme Müdürüyüm. iki bin on iki yılından beri ÜNTEL Kablo'da çalışma hayatıma devam ediyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kocaeli Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ve yaklaşık yirmi dört senedir kablo üretimi yapan firmalar ve kablo sektörüne yönelik makine ve ekipman imalatı yapan firmalarda mühendis ve teknik eleman olarak çalışmaktayım. ÜNTEL Kablo'da iki bin on ikide başladığım çalışma hayatıma üretim, bakım bölümlerinde yöneticilik yaptıktan sonra son iki yıldır da Endüstriyel Geliştirme Müdürü olarak devam etmekteyim. Endüstriyel Geliştirme Bölümünün Üntel'de yaptığı işleri şöyle sıralayabiliriz. Bir yatırım gerekliliği varsa bu yatırımların fizibilite çalışmalarını yürütüyoruz. Üretici firmalarla diyaloğa geçip fiyat tekliflerini de alıp en son yönetime onay için sunulma aşamasına kadar geçen bütün süreç burada bizim kontrolümüzde yürüyor. Enerji verimliliği çalışmalarıyla alakalı, e, projeler de yürütmekteyiz. Enerji verimliliği denince tabii pek çok kişinin vakıf olduğu, bu insanların, son kullanıcıların ya da vatandaşın Kyoto protokolü sonrasında çoğunlukla haberdar olduğu küresel iklim değişikliği ve bu iklim değişikliğine karşı alınacak tedbirlerin meydana getirdiği bir takım yükümlülükler oluşmakta. Ve bu iklim değişikliğinin insanlar üzerinde etkileri arttıkça her geçen gün özellikle karbondioksit salınımı, yani karbon ayak iziyle alakalı çalışmaların bütün dünyada sürekli büyük hızla artarak yapılması söz konusu. Biz de Üntel olarak öncelikle kendi üretim maliyetlerimizi olabildiğince minimize etmek, sonrasında müşterilerimize çevre sicilimizi ve bunun ne kadar temiz olduğunu ifade edebilmek için gene enerji verimliliği kapsamında yürütmüş olduğumuz ve başarılı olduğumuz bir çalışmamız var ki bu da I S O elli bin bir belgesinin şirketimize kazandırılması. iki bin on sekiz yılında başvurduğumuz elli bin bir belgesini iki bin on dokuzda I S O elli bin bir iki bin on sekiz versiyonu olarak Türkiye'de alan ilk firmayız. Çizdiğimiz vizyon gereği Üntel'de enerji maliyetlerini azaltma konusunda çalışmalar yapmaya başladık. iki bin on altı yılında biz bin T E P altı, T E P dediğimizde bir ton eşdeğer petrol enerjiden bahsediyoruz. Bu bir dünyada kullanılan bir birimdir. iki bin on altı yılında bin T E P altı enerji tüketmekteyken bir gün enerji tüketimimizin bunun üzerine çıkacağını ve biraz önce bahsettiğim gibi dünyada karbon ayak iziyle ilgili yükümlülüklerin ve standartların çok daha gelişeceğini öngörerek elli bin bir çalışmalarına başlamıştık. Gün geldi, zaman bizi haklı çıkardı. Biz iki bin on dokuzun İlk aylarında I S O elli bin bir belgesini aldıktan sonra üretimimiz bin tonun üzerine çıktı ve hükümet de bin ton T E P üzeri enerji tüketen bütün firmalara I S O elli bin bir belgesini zorunlu kıldı. Biz ise bunu daha önceden öngörüp bu yolu çok daha kolay bir şekilde almış olduk. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasındaki süreçte enerjide yüzde otuzluk bir verim artışı, başka bir tabirle yüzde otuz daha az enerji tüketerek enerji verimliliği ile üretim yapmamızı mümkün kılan bazı projeler geliştirmemizi sağladı. Yani I S O elli bin bir bize çok şey kattı ama biz de I S O elli bin birin hakkını vererek projeler yaptık.